Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Sahte Minecraft'ın ikinci serisini çekiyoruz arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sadece havalı insanlar abone olur. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın like atıp. Sizden yine 5000 like istiyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda size yeni yaptığım şeyleri göstereceğim. Çok güzel yaptım. Şehir çok güzelleştirdim. Şu anda bakın şöyle duvar çektim. Ondan sonra bize belirli bir alanımız var artık. Duvar çektiğim için. Şöyle Hasan abi bakkalından sonra yeni bir evler falan yaptım. Çok büyük bir duvar çektim. Bakın şu ta oradan başlıyor. Gördüğünüz gibi. Sizin de zaten. Şöyle şurada bakın. Arkadaşlar iki tane de ev yaptım. Şu an sağda görüyorsunuz. Neyse. Şimdi şuraya arkadaşlar çok güzel şey yazdım. Giderken bakın arkadaşlar. Güle güle Minecraft ateş şehri. Şimdi hemencecik çıkıyorum. Göstereyim. Hoş geldiniz Minecraft ateş şehri. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim ki kendim yaptım zaten. Şöyle iki tane evimiz var. Bakalım köylü ne yapıyor? En son bu evde uyuyordu. Ah. Günaydın köylü. Neyse ben çıkıyorum. Arkadaşlar ikinci evim var biliyorsunuz ki yaptım. Tabii siz bilmiyorsunuz. Şöyle içerisini göstereyim size. Hemencecik. Şöyle şuradan öbür evime gidebiliyoruz. Şuradaki. Neyse şöyle sandık mandık var işte. Gördüğünüz gibi. Başka bir şey yok ya, normal. Ev işte. Yatak falan. Güzel. Chestler boş tabii ki. Neyse çıkalım evden. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Size şehri gezdirdim. Gezdirdim. Sıra geri kalan şeylerde. Şimdi arkadaşlar eve giriyorum ben. Şimdi özel bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Birazdan çok özel, size özel yapacağım tabii ki. Bekleyin. Beklemede kalın. Şu anda. Bekliyorum, bekliyorum. Bakın gördüğünüz gibi gizli geçit var dedim ya şurada arkadaşlar. Bakın şimdi giriyorum. Kapıyı kapatıyorum. Yürüyorum. Sağıma doğru dönüyorum. Ondan sonra buradan çıkıyorum. Çok güzel. Bundan sonra buradan böyle girip çıkabilirim. Çok güzel ev falan. Hepsi çok iyi. Evet, aldığımız yerden devam ediyoruz. Hasan abinin dükkanını bakın. Hemencecik girelim Hasan abinin dükkanına. Hasan abi dükkanını bayağı bir iyi yaptı.
Bakın benim evime Hasan abinin dükkanı. Benim özbez abim çok iyi yaptı. Hasan abi. Hemencecik şöyle. Yani daha hala şeyler gelmedi ama arkadaşlar. Gelecek. Bir tek yemek falan var hala. Biliyorsunuz olan şeyler. Ne yapıyorsun abi?
İyiyim abicim, sen ne yapıyorsun ya?
Allah'ınız olsun işte, geçinip gidiyoruz. Neyse ne yapıyoruz? Abi senin bana borcun vardı, şimdi onu alıyorum abi.
Al kardeşim, al al. Ha söyle, like atıp kanala abone olmayı unutmasınlar.
Ben de söylüyorum Hasan abi ama dinleyen yok ki. Like atıp kanala abone olmuyorlar. Ben 5000 like istiyorum diyorum. Onlar diyor ki 2 like atıyor videoma. Neyse ben gidiyorum. Arkadaşlar Hasan abi sizin like atıp kanala abone olmanızı çok istiyor. Yani Hasan abi için like atıp kanala abone olun. Abim benim. Neyse acıktım. Şunları atmak istiyorum. Atayım arkadaşlar. Şunu at. Ah yanlışlıkla aldım. At şunu şuraya. Evet atıyorum. Attım. Sıra şimdi bunu da atacağım. Atıyorum. Attım. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar şehirden. Git beni götür uzaklara. Arkadaşlar size bir şarkı açayım mı? Size şarkı dinletiyorum.
Düşmanımdan tek bir sayı para para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten. Kaderim Tanrı'ya emanet.
Şarkıyı beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şöyle duvar nasıl olmuş? Köylü bile geçemiyor artık ya. Köylü bile geçemiyor artık ya duvardan. Arkadaşlar şimdi geçmeye çalışacağım. İşte geçtim. Bakın arkadaşlar zombinin ama böyle aklı yok. Yok. Olmasın da zaten. Parkur yapıyoruz. Arkadaşlar çok iyi. Fıçan. Fıçan. Ah düştük. Fıçan. Fıçan. Arkadaşlar Hasan abi duydunuz. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Fıçan. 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 Yok olmuyor. Neyse arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben görüşürüz ve bay bay.
Düşmanımdan tek bir sayı para para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten. Kaderim Tanrı'ya emanet. Edense bulacağız. Biz de çıkış yolu önümüzü görecek şekilde içersek. Vakit az, bir karar mı versek? Uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek. Para para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten. Kaderim Tanrı'ya emanet.
Vakit az, bir karar mı versek? Uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek. Para para ve lanet. Annem sen bize dua.
Et. Pişmanım çok geçmişten, kaderim Tanrı'ya emanet.
Şaka arkadaşlar, ben şu videoyu bitiririm siz izledikten sonra. Evet, buraya geldik, buraya kadar. Buraya kadar size şarkı dinlettim. Gelesiye kadar. Arkadaşlar inşallah lava düşmem. Ha, işte zıplıyorum, çok iyiyiz arkadaşlar. Of ya. Oh. Arkadaşlar çıktık. Çok güzel yer. Bakın. Aa, çok fazla. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar yer. Ama şöyle duvar falan çekildi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Zombiler artık şehre giremiyor. Ama şehrin içine ışınlanıyorlar. Nasıl ışınlanıyorlarsa. Bakın arkadaşlar, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence onları Enderman buraya ışınlıyor. Kendisi gelmiyor. Bence kendisi dediğimi yapıyorlar ya. Ben bilirim. Evet. Ama içeriye girmek istediğimizde giremiyoruz. Evet. Çok saçma. Kapıyı kapatıyoruz. Bakın şimdi. Az gün gittikten sonra şalteri indirebiliyoruz. Bakın. İndirdik. Giremiyoruz. İnek. İnek. Neyse. Kapıları kapatacağım. Bu kapıyı en iyisi ben şöyle yapayım ya. Bir şey oluyor mu? Evet aynen, çok iyi taktik bakın. Neyse çıkalım artık, gidelim. İşimiz var arkadaşlar, size sürprizi yapacağım. Elimdeki diamond'u. Şimdi patlatma yerine geliyoruz. Nereye patlatalım acaba? Acaba, acaba, acaba. Acaba nereye patlatalım? Acaba. Acaba nereye patlatalım? Siz ne diyorsunuz? Sizin yorumlarınıza göre patlatacağım. Arkadaşlar buraya patlatacağım şimdi. Şöyle bir tane koy. Bir tane de yanına koy. Yakacak lan. Sonradan şunu yan. Heh, tamam yandı. Uf. Uf, çok güzel oldu. Mağaraya inmek isteyenler artık önceden görecek. Yakalım şurayı da şöyle. Heh, yansın cayır cayır. İşte bu yanıyor. Yanarım yanarım, ateşlerde yanarım. Neyse arkadaşlar, siz devamını bilmeseniz daha iyi olur. Arkadaşlar şimdi size ufak bir film çekeceğim. Filmi hazırsanız, izlemek istiyorsanız, hazırsanız çekeceğim. Şimdi hemen şöyle kapat kapıyı. Heh. Şimdi filmi çekmeye ben hazırım. Hazırsanız filmi çekeceğim. Azıcık daha dolaşayım. Ondan sonra çekmeyi düşünüyorum filmi. Filmi azıcık daha dolaştıktan sonra çekeceğim. Oh, ben demedim mi içeriye geliyorlar diye bir şekilde. Enderman yapıyor abi ya.
Gel bakalım. Öldüreceğim seni. Arkadaşlar onu öldürsem like atacaksınız. Hoppa. Of olamaz. Heh. Örümcek bir gitsin. İlk önce örümcek. Örümcek ölürse zaten bu öldürürüm. Arkadaşlar abone ol. Olamaz. Olamaz. Ah, öldüremedik be. Ama siz yine de like atıp kanala abone olun. Arkadaşlar film başladı. Hasan abi dükkanında rahat rahat otururken iskeletler, zombiler falan hepsi onunla saldırmaya başladı. Zombi de saldırmaya başladı. Hasan abi ise öyle duruyordu. Arkadaşlar Hasan abi korkudan altına kaçıracaktı ama kaçırmadı. Evet çok saçma olsa bile kaçıramadı. Tabi camdan bakıyorlar dedi yaratıklar dedi. Yaratıklar gidince kaçırırım dedi artık dedi. Yaratıkların gitmesini bekledi altına kaçırmak için. Zaten tuvalet de yoktu. Sandıkta hiçbir şey yoktu. Set vardı. Şimdi hazırız filme. Devam ki. Evet arkadaşlar film devam ediyor. Ne oluyor? Çok güzel bir yerdeyken neden bir şeyler oluyor? Hoppa hoppa hoppa. Hoppa. Sen hayırdır? Sen hayırdır lan? Gel lan buraya neyse. Evet. Arkadaşlar şehrimiz çok güzel. Tabii daha genişleteceğiz. Şu suyu falan yok edip daha iyi şeyler yapacağız. Arkadaşlar. Şöyle gezelim. Ekrana ne oluyor artık? O kadar iyi şehir ki artık ekrana ne oluyor? Arkadaşlar şimdi gösteriyorum size önemli bir şey. Şimdi buradan koşabilir miyim sizce? Koşarım. İşte bu. Bakın arkadaşlar buraya kadar koştum, ışınlandım. Ha ha ha. Evin içini görüyorsunuz. Arkadaşlar buradan led gibi falan gözüküyor. Görüyorsunuz. Ev mis gibi çok güzel bir evdir. Kendisi. Ama gel gelelim. YouTube'e videolarımı beğenir mi? Beni önerir mi? Merak ediyorum. İçerisi de güzel aslında. Bakın şöyle dış görünüşü falan da iyi. Buradan da arkadaşlar ışık yansıyor. Her taraftan ışık yansıyor. Arkadaşlar yağmur yağıyor ya, yukarıda şey geliyor, halı falan yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yukarıdan led gibi ışık oluyor. O yüzden ben bu yağmur yağıyor diye camdan yaptım.
Fazla yaptım zaten. Arkadaşlar film bitti. Şöyle size hızlı koşuşumu göstereyim. Fıça. Arkadaşlar filmden sonra bir şarkı istersiniz yani, değil mi? Şarkı gelsin.
Yaman düşmanımdan tek bir sayı. Para para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten. Kaderim Tanrı'ya emanet. Yaman düşmanımdan tek bir sayı. Para para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten. Kaderim Tanrı'ya emanet. Yaman düşmanımdan tek bir sayı. Para para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten. Kaderim Tanrı'ya emanet.
Tamam Hasan abi, senin söylediğin gibi like atıp kanala abone olacaklar. Arkadaşlar Hasan abiyle konuştuk arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmanızı istedi. Like atıp kanala abone olun. Görüşürüz ve bay bay demek çok isterdim. Arkadaşlar bugünkü bitirişi burada değil başka bir yerde yapacağım. Şimdi hazırsanız yapmaya gidiyoruz. Hazırsanız. Arkadaşlar burada yapacağız. Gökyüzünde yapacağız bitirişi. Bütün bunlar sizin için. Pardon canım, yana mahallediğim. İmajlarınız da bayağı komik. Malas baba bize hiç sorun değil. Benim gibi olduğunu hadi farz et. Arabanı çeksen sen zahmet. Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sadece havalı insanlar abone olur. Biliyorsunuz ki. Abone olmayı.